Aşkım vallahi ellerine sağlık. Mükemmel yapmışsın hamburgeri.
Aşkım sakin ol, boğazında kalacak, yavaş yavaş ye.
Ne yapayım kız polis ya? Vallahi çok güzel yapmışsın. Birazdan tabağı da yiyeceğim. Of ya, telefon çalıyor, kim arıyor beni? Alo, kimsiniz?
Birader benim Arda, çabuk sana atacağım konuma gel.
Arda kardeşim sabah sabah beni niye arıyorsun? Kahvaltı ediyorum, yemek yiyorum.
Ya birader sen benim atacağım konuma gelsene, çok önemli oğlum.
Kardeşim yine boş boş işler yapıyorsun değil mi? Boş işler müdürü Arda Çalışkan.
Hayır birader, hadi sana atacağım konuma gel hemen. Vallahi bak pişman olmayacaksın.
Ya hadi kapat kardeşim kapat, geliyorum. Of ya, bir haftadır da yemek yedirtmiyorlar insana.
Ne olmuş aşkım?
Vallahi ne bileyim kız polis ya. Arda beni çağırıp çağırıp duruyor. Yine bir şeyler olmuş, yine bir şeyler gösterecekmiş bana.
Git bakalım aşkım, gelirsin yine.
Tamam kız polis, hadi birazdan geleceğim ben, öpüyorum seni. Canım oğlum sen de kahvaltını etmeyi unutma, tamam mı?
Tamam babacığım.
Arda var ya yine kesin boş işler yapıyor. Boş işler müdürü Arda Çalışkan. Hadi bakalım şöyle onun attığı konuma doğru gidelim. Buradan ileri doğru gidiyoruz. Birazdan Arda karşımıza çıkacak. Şöyle gidelim bakalım. Arda kardeşim.
Birader sonunda geldin.
Ne oldu birader, beni niye buraya çağırdın? Bu da ne böyle?
Görmüş olduğun gibi birader YouTuber dükkanı kurdum.
Ne? YouTuber dükkanı mı? Ne alaka oğlum?
Bak kardeşim, hepsinin bir parası var. Parayı veren yani düdüğü çalıyor.
Ne alaka kardeşim, anlamadım ben.
Bak şimdi kardeşim, sana bir tane YouTuber satacağım ve o YouTuber işinden sürpriz ödüller çıkacak.
Nasıl yani? Ben şimdi gittim Ferit'i de aldım ve onu öldürdüm. Onun içinden güzel eşyalar mı çıkacak?
Evet birader, birbirinden gizemli sürpriz hediyeler çıkacak.
Vay canına, mükemmelmiş. Ben bir tane almak istiyorum.
Tabii ki birader, hangisini satın almak istersin?
Vallahi kararsız kaldım ya. Çalışkan ailesi, sizce hangi YouTuber'ı satın alayım? Fakir'i mi alayım? Ferit'i mi alayım? Deadpies'i mi alayım? The Murat mı? Yoksa Bay Doktor mu? Yorumları yazın arkadaşlar. Yorumlarınıza kalp atacağım.
Ey bakalım kardeşim, karar verdin mi?
Evet birader, ben ilk önce Ferit'i satın almak istiyorum. Ne kadar?
Birader Ferited 25 elmas.
Var ya kardeşim, içinden güzel bir eşya çıkmasın, beni dolandırırsan sen ne harbi bozuşuruz ona göre.
Ya birader o senin şansına kalmış vallahi, ben bunu bilemem.
İnşallah kardeşim güzel şeyler çıkar. Al bakalım 25 elmas.
Eyvallah kardeşim, iyi de yanında silah kılıç ister misin?
Evet kardeşim, şu anda üstümde silah ve kılıç yok.
Tamamdır birader, 5 elmas daha verirsen sana zırh artı kılıç artı silah vereceğim.
Ulan Arda, sen de var ya bizim başımızı ticaretçi kesildin ha. Al kardeşim.
Al bakalım kardeşim.
Alalım bakalım şöyle arkadaşlar, zırhlarımızı giyelim ilk önce. Her zaman öncelikle arkadaşlar güvenlik önemli. Evet, görmüş olduğunuz gibi Ferited şu anda burada, koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben Ferited'i satın aldım. Ve şimdi öldüreceğim, bakalım içinden nasıl bir hediyeler çıkacak. Hadi bakalım şöyle, işte bu. Tamamdır arkadaşlar, Ferited bana saldırmaya başladı.
Birader vur ona vur. Dikkatli ol, sakın ölme.
Tamam kardeşim tamam, vuruyorum.
Gel bakalım şöyle Ferited. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Al bakalım şöyle. Şunu da al bakalım. Bakalım acaba arkadaşlar Ferit'in içinden nasıl eşyalar çıkacak? Al bakalım şöyle. Tamamdır, öldürdük. Oo, içinden bazı eşyalar çıktı. Alalım bakalım şunları. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı, koyalım. Oha! Şu arabaya baksanıza, lüks süper araba çıktı. Arkadaşlar mükemmel bir araba. Vay canına be, mükemmelmiş.
Kardeşim onu bana versene.
He kardeşim, pıştık yerli kaşık. Bunu sana asla vermem. Şu arabaya baksanıza. Şöyle benzinini koyalım içine. Tamamdır arkadaşlar, benzini de koyduk. Şöyle gezelim arabayla. Of, efsane araba ya. Vallahi arkadaşlar mükemmelmiş. Arabamızı park edelim şuraya. Her zaman böyle bir araba istemiştim ve sonunda Allah'ım bana nasip etti. Bir de arkadaşlar içinden böyle görmüş olduğunuz gibi gaming laptop çıktı. Güzel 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 bir başlangıç yaptık. Arda birader, bu sefer de ben fakiri satın almak istiyorum.
Tabii ki kardeşim, fakirin fiyatı 10 elmas.
10 elmas mı? Ne kadar da ucuzmuş. Gel bakalım şöyle, ben sana vereyim birader 10 elması. Şöyle. Hop, al bakalım.
Al kardeşim, bu da fakir.
Teşekkür ederim birader. Hadi bakalım arkadaşlar. Fakiri şöyle koyalım, acaba şimdi çıkacak. Görmüş olduğunuz bir fakir burada. Ve şimdi onu öldüreceğim ve içinden sürpriz hediyeler çıkacak. Gel bakalım şöyle fakir. Seni şimdi öldüreceğim. Al bakalım.
Gel buraya bakalım kardeşim. Senin işini bitireceğim. Beni öldüremeyeceksin.
Hayır olamaz arkadaşlar. Ve fakir beni öldürmek istiyor. Gel bakalım şöyle. Al bakalım. Senin içinden bir sürü sürpriz hediyeler çıkaracağım fakir. Göreceksin.
Beni öldüremeyeceksin kardeşim. Ama ben seni öldüreceğim. Aa!
<laughs> Hani öldürecektim fakir, ne oldu? Tahtalı köye yolladım seni. Alalım bakalım arkadaşlar şu eşyaları. İçinden garip bir elmas set çıktı. Giyelim şunları şöyle bakalım. Hayır olamaz, bu da ne? Hayır olamaz kardeşim. Çürümüş elmas çıktı.
<laughs> Yapacağım bir şey yok birader, vallahi çürümüş elmas. <laughs>
Of ya arkadaşlar, fakirden kötü şeyler çıktı. Keşke fakiri satın almasaydım. Bu ne böyle abicim? Fakiri seçmekle hata ettim birader. Bu sefer deadpies'i seçiyorum.
Tamamdır birader, bu sefer 30 elmas vermen gerekiyor.
Ulan kardeşim, eğer beni kazıklarsan var ya sonun çok kötü olur, haberin olsun. Al bakalım şöyle 29, bir tane daha elmas vereceğim, 30 elmas.
Al bakalım kardeşim, burada da deadpies var.
Alalım bakalım şöyle arkadaşlar, koyalım, acaba bunun içine ne çıkacak? Evet koyduk. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, saldırmaya başladık. İnşallah arkadaşlar bunun içinden güzel eşyalar çıkardı. Bari verdiğimiz elmaslara değer. Demin fakirde kazıklandık. Bakalım acaba Metin içinden ne çıkacak? Hadi bakalım şöyle, çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Al bakalım şöyle Metin, al bakalım. Hop şunu da al bakalım şöyle, işte bu. Hoppa. Tamamdır, öldürdük. İçinden bazı eşyalar çıktı. Alalım şunları. Bakalım acaba bu neymiş? Koyalım şunu. Oha! Şuna baksanıza arkadaşlar. İçinden lüks üstü açık bir araba çıktı. Vay be, her zaman üstü açık bir arabam olsun istemiştim. Burada bir tane arabam var. Ve burada da bir tane üstü açık lüks arabam var. Binelim bakalım şöyle içine, içi nasılmış? İçi de çok güzel, benzin de koyalım arkadaşlar. Vay, şunun içine baksanıza. Ama bu araba iki kişilik.
Şu arabayı da şöyle park edelim bunun arkasına. Tamamdır, arabamızı park ettik. Bakalım başka neler çıkmış. Takalım şunu. Oha, şuna baksanıza arkadaşlar. İçinden elmas kolye çıktı. Diamond Chain.
Birader o elmas kolye çok pahalı.
Nasıl yani kardeşim, bu elmas kolye pahalı mı şimdi?
Evet birader, toplam 27 elmas.
Ne, 27 elmas mı? Oha! Şuna baksanıza arkadaşlar, bir tane elmas kolye çıktı. Ve bir tane de lüks bir tane araba çıktı. Vay be kardeşim, hepsinin parasını demek ki çıkarttım.
Evet birader, oyunumuza devam etmek ister misin?
Evet istiyorum kardeşim. Bu sefer ben The Murat'ı seçiyorum.
Tamamdır birader, o da 20 elmas.
Tamamdır kardeşim, şöyle ben sana en iyisi 20 elması verelim şöyle bakalım. Al birader, 20 elmasım burada.
Al bakalım kardeşim, Murat da burada.
Tamamdır, şöyle alalım diğer YouTuber'ımızı. Koyalım arkadaşlar ve şimdi buna saldıracağız. Bakalım acaba aşağı ne gibi eşyalar çıkacak. Gel bakalım buraya Murat. Şimdi seni öldüreceğim ve içindeki eşyaları alacağım hepsini. Al bakalım şöyle. Şunu da al bakalım. Hop şunu da al. Çat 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 çat. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Gel bakalım şöyle. İşte bu. Tamamdır. Öldürdük arkadaşlar. İçinden bu sefer bir sürü eşya çıktı. Toplayalım şunları şöyle. Bakalım Murat'ın içinden neler çıkmış. Koyalım şunu. Oha, şuna baksanıza arkadaşlar. Murat'ın içinden hamburgerci kamyonu çıktı. Bunun böyle burasını açıyorsunuz arkadaşlar ve burada hamburger satıyorsunuz. İçinden bir tane double cheeseburger hamburger çıktı. Bir tane donut çıktı. Bir tane Coca-Cola çıktı arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar içinden barbekü çıktı. Bu barbekünün üstünde böyle hamburger yapabiliyorsunuz. Mükemmel. Bu araba ve barbekü setiyle arkadaşlar hamburger satacağım artık şehirde. Duyduk duymadık demeyin. Artık arabalı hamburger satışımız başlamıştır.
Vay be birader, ne kadar da şanslısın sen. Şuna baksana, mis gibi eşyalar çıktı.
Vallahi kardeşim harbiden de güzel eşyalar çıkarttık bugün maşallah. Ve şimdi de arkadaşlar son YouTuber'ımız Bay Doktor'u satın almak istiyorum.
Tamamdır kardeşim, onun fiyatı da 20 elmas.
Tamamdır birader, ne olsa olsun zaten bütün hepsinden parayı çıkarttım. Al bakalım şöyle sana 20 elmas.
Al birader, diğer YouTuber da burada.
Alalım bakalım arkadaşlar, şu YouTuber'ımızı koyalım ve saldırmaya başlayalım. Bakalım acaba Bay Doktor'un içinden neler çıkacak? Vallahi çok merak ettim. Gel bakalım buraya Bay Doktor, al şunu, şunu al. Gel bakalım şöyle, şunu da al. Bam bam bam. Şimdi seni öldüreceğim ve içindeki eşyaları alacağım. Gel bakalım, tamamdır. Birader Bay Doktor'un içinden bir şey çıkmadı.
Demek ki birader boşmuş. <laughs>
Hayır olamaz. Beni kazıkladın sen.
Yo birader, ben seni kazıklamadım. Vallahi şansın içinden eşya çıkmadı.
Yahu birader bunun içinden bir şey çıkması gerekmiyor muydu ama?
Vallahi birader dolu da çıkabilir, boş da çıkabilir. O senin şansına kalmış.
Sen beni kazıkladın kardeşim. Kazıkladın sen beni.
Hayır kazıklamadım.
O zaman niye Bay Doktor'un içinden eşya çıkmadı?
O senin şanssızlığın birader, beni ilgilendirmez.
Oğlum var ya, bekle senle görüşeceğiz birader, tamam mı? Çalışkan Arda sizce beni kazıkladı mı yoksa kazıklamadı mı? Yorumlara yazın lütfen.
Hayır kazıklamadım.
Sen sus kardeşim, buna çalışkan ailesi karar verecek.
Hadi bakalım canım alem, yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı teker teker okuyacağım ve kalp bırakacağım. Neyse bakalım bugünkü maceramızın sonuna gelin. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir sürü hediyeler kazandık bugün. Şuna baksanıza, bir tane hamburgerci arabamız oldu. Bir tane süper lüks üstü açık arabamız oldu. Ve bir tane de arkadaşlar böyle Ferrari'ye benzeyen bir tane arabamız var. Burada da oyuncu laptopumuz var. Yani bugün her şekilde karlıyız abicim. Baksanıza bir sürü pahalı hediyeler çıktı işlerinden. Ama tabii ki de Arda'yla da görüşeceğim. Beni kazıkladı. Ve tam da şu an arkadaşlar ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları eğer tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz, dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım canım alem benim. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklayın. Eğer tıklarsanız o videolara inşallah arkadaşlar gerçek hayatta da sizin de böyle arabalarınız, pahalı lüks arabalarınız olur, amin. Bakın ama solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklayın. Tıkla tıkla. Görüşkenize bakın ve bay bay.